Süfyan İbni Abdullah radıyallahu anh demiştir ki, ben Allah'ın Resulü, İslam hakkında bana öyle bir söz söyle ki, artık senden gayrısına bir şey sormayayım diye rica ettim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Allah'a iman ettim de, sonra da bu imanın gereği olarak dosdoğru ol, istikamet üzere ol. Ebu Hüreyre radıyallahu anh demiştir ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İşlerinizde orta yolu tutunuz, dosdoğru olunuz ve şunu çok iyi biliniz ki, hiçbiriniz ameli sayesinde kurtuluşa eremez. Ashab-ı kiram sordu, sen de mi kurtulamazsın ey Allah'ın Resulü? Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam, Allah beni rahmeti ve fazlıyla çepeçevre kuşatmazsa ben dahi kurtulamam diye cevap verdi. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Salih amelleri işlemede acele edin. Geri kalmayın. Zira yakın bir gelecekte zifiri karanlık geceler gibi bir takım fitneler zuhur edecektir. O zaman da insan mümin olarak sabahlar da akşama kafir olarak çıkar. Aynı şekilde mümin olarak geceler ama sabaha kafir olarak çıkar. Dinini basit bir dünyalığa satar. Cabir radıyallahu anh diyor ki, Uhud savaşında bir adam Nebiler Serveri Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sordu. Eğer öldürülürsem nerede olurum? Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam cennette buyurdu. Bunun üzerine adam elindeki hurmaları fırlattı, yemekten vazgeçti ve harbe katılıp şehit düşünceye dek savaştı. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselama bir adam geldi. Ey Allah'ın elçisi! Hangi sadakanın sevabı daha büyüktür diye sordu. Cevap olarak Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam şöyle dedi.
Sıhhatin yerinde ve cimriliğin de üzerindeyken, fakir düşmekten endişe ettiğin ve zengin olmayı da umduğun zamanda vereceğin sadakanın sevabı daha büyüktür. Başta zekat olmak üzere tasaddukta bulunmayı can çekişme anına ve şu kadarı filanın, bu kadarı da filanın diyeceğin sekerat vaktine kadar geciktirme. Zira bundan sonra mal zaten filan varisin olmuş demektir. Ebu Hureyre naklediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yedi husus size mani olmadan salih amelleri işlemekte acele ediniz. Siz unutturan fakirlik, azdıran zenginlik, keyfinizi kaçıran hastalık, bunak hale getiren ihtiyarlık, ansızın geliveren ölüm, beklenen en şerli şahıs olan Deccal yahut belası en müthiş ve acı olan kıyametin size gelip çatmasını mı bekliyorsunuz? Hazreti Ayşe validemiz radıyallahu anha anlatıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gece ayakları şişinceye kadar namaz kılardı. Kendilerine, ey Allah'ın Resulü, Allah senin için geçmiş ve gelecek günahlarını bağışlamışken niçin böyle yapıyor, kendinizi ibadete zorluyorsunuz diye sorduğumda buyurdular ki, ben çok şükreden bir kul olmayı arzu etmeyeyim mi? Ebu Hureyre radıyallahu anh demiştir ki, Allah Resulü aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. Her ikisi de hayırlı olmakla birlikte, Allah nezdinde kuvvetli mümin, zayıf müminden daha hayırlı ve sevimlidir. Sen sana fayda verecek şeyi elde etmeye çalış. Allah'tan yardım dile ve acze düşme. Başına bir şey gelince de eğer şöyle yapsaydım böyle olmazdı deme. Sana düşen Allah'ın takdiri bu. O ne dilerse yapar demektir. Zira eğer şayet ifadesi şeytanın işine kapı açar. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh naklediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cehennem şehvetla, bedeni arzu ve iştahları kabartan şeylerle, cennetse mekarihle, nefsin hoşlanmadığı şeylerle çepeçevre kuşatılmıştır. Yani nefsin hoşuna gitmese de Allah'ın emirlerine uymak, nefsin hoşuna gitse de yasaklarından sakınmak, cehennemden kurtulmanın ve cennete vasıl olmanın en temel kuralıdır.
Enes radıyallahu anh demiştir ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ölüyü kabre kadar üç şey takip eder. Aile fertleri, malı ve ameli. Bunlardan ikisi geri döner. Biri kalır. Aile fertleri ve malı geriye döner, ameli ölüyle birlikte kalır. İbn Mesud radıyallahu anh demiştir ki, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. Cennet size ayakkabılarınızın bağlarından daha yakındır. Cehennem de öyledir. Ebu Zer radıyallahu anh demiştir ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kutsi hadiste Allahü Teala'nın şöyle buyurduğunu bildirmiştir. Kullarım, ben zulmetmeyi kendime haram kıldım. Onu sizin aranızda da haram kıldım. Sakın birbirinize zulmetmeyin. Kullarım, benim hidayet nasip ettiklerim dışında hepiniz dalalettesiniz. Benden hidayet dileyin ki sizi hidayete kavuşturayım. Kullarım, benim rızık verip doyurduklarım hariç hepiniz muhtaçsınız. Benden rızık isteyin ki sizi rızıklandırayım. Kullarım, benim giydirdiklerim hariç hepiniz çıplaksınız. Benden giyecek isteyin ki sizi giydireyim. Kullarım, siz gece gündüz günah işlemekte, ben de bütünüyle günahları affetmekteyim. Benden af dileyin ki sizi bağışlayayım. Kullarım, bana zarar vermek elinizden gelmez ki zarar verebilirsiniz. Bana fayda vermeye de zaten gücünüz yetmez ki fayda veresiniz. Kullarım, sizin gelmiş ve gelecek bütün insanlarınız, cinlerinizin hepsi bir araya toplansa, en müttaki bir kişinin kalbi ve duygusuna sahip olsa, bütün bunlar benim mülküme herhangi bir katkı sağlamaz. Kullarım, yine sizin gelmiş ve gelecek bütün insanlarınız, cinleriniz hepsi bir araya toplansa da, en günahkar bir kişinin kalbi ve duygusuna sahip olsalar, bütün bunlar benim mülkümde en küçük bir noksanlık da sağlamaz. Kullarım, şayet sizin gelmiş ve gelecek bütün insanlarınız, cinleriniz hepsi bir araya gelip bir yerde toplansa ve benden istekte bulunsalar, ben de her birine istediğimi versem, bütün bunlar iğnenin denize daldırıp çıkarılması kadar bile benim mülkümden bir şey eksiltemez.
Kullarım, işte sizin amelleriniz. Onları sizin için kayıt altına alıyorum. Sonrasında size amellerinizin karşılığını vereceğim. Kim amelinin hayrını görürse Allah'a hamd etsin. Kim de amelinin hayrını göremezse sakın ola kendinden başkasını suçlamasın. Ebu Zer radıyallahu anh demiştir ki, ben ey Allah'ın Resulü, hangi amel daha üstündür diye sordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'a iman ve onun yolunda mücahededir buyurdu. Ben hangi esir veya köleyi azat etmek daha faziletlidir dedim. Resulullah aleyhissalatu vesselam şöyle cevap verdi. Sahibinin daha çok hoşuna giden ve bedeli daha pahalı olan. Ben, peki bu dediklerinizi yapamazsam ne tavsiye buyurursunuz dedim. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdu ki, İş yapan bir kimseye yardım edersin veya işini beceremeyenin işini görürsün. Ben ey Allah'ın Resulü, bunların hiçbirini yapamazsam ne buyurursunuz dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle mukabelede bulundu. Hiç olmazsa insanlara zarar vermekten sakınırsın. Çünkü bu da senden kaynaklanıp sana fayda sağlayan bir sadakadır. Ebu Zer radıyallahu anh demiştir ki, Nebiler Serveri sallallahu aleyhi ve sellem bana hitaben şöyle dedi. Din kardeşini güler yüzle karşılamak gibi küçük bir şey de olsa iyilik namına hiçbir şeyi sakın hafife alma. Ebu Hureyre radıyallahu anh demiştir ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Ey Müslüman kadınlar! Komşu kadın velev ki bir koyun parçası bile olsa komşusuna bir şey verip hediyeleşmeyi küçük görmesin. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh demiştir ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, her Müslümanın verebileceği bir sadaka mutlaka vardır buyurdular. Ben kendilerine kişi sadaka verecek bir şeyi bulamazsa ne yapmasını tavsiye edersiniz diye sordum. Amelilik yapar, hem kendisini geçindirir hem de tasadduk eder buyurdular. Ben eğer bu işte elinden gelmezse diye sordum. Darda kalan ihtiyaç sahibine yardım eder buyurdular. Bunu da yapamazsa diye sordum. İyiliği ve hayrı yapmayı tavsiye eder buyurdular. Peki bunu da yapamazsa dediğimde buyurdular ki, kötülük yapmaktan uzak durur. Zira bu da onun için bir sadakadır.
Cabir radıyallahu anh demiştir ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Benimle sizin misaliniz, ateş yakan bir adamın misali gibidir ki, hemen cırcır böcekleri ve pervaneler o ateşin içine düşmeye başlarlar. Adam bunları kovar. Ben de ateşten korumak için sizin eteğinizden tutuyorum. Fakat siz elimden kaçıyorsunuz.